Pek anlayamıyordum. Bana söylenenler Lev Nikolayeviç'i üzebilirdi. Eğitim çalışmalarının Y A S N A Y A Polyana'da gösterimi. Aralıkta, Lev Nikolayevich, aşağıdaki olay ile ilgili olarak tamamıyla komedi ile meşgul olmaya mecbur kaldı. Dışarıdan gelmiş olan Tanya, bayramlarda şenlik düzenlemek istedi. Her zaman dirçelişin, canlanma, kutlama, babasının hoşnutsuzluğuna neden olduğunu bilen kız, babasının çantasından onun, fırsat buldu, komedyasını çıkarıp Yasnaya Polyana'da gösterime koymak istedi. Çocuklar ve ben buna taraftar olduk. Tanya, planını babasına açtı. Lev Nikolayevich önce buna hayli iltifatla yaklaştı ve komedinin adını, Eğitim Çalışmaları olarak değiştirip üzerinde düzeltmelere başladı. yirmi iki Aralık'ta, günlüğüne şöyle yazmıştı: Üç gündür komedyayı düzeltiyorum. Bir sürü insan gelip sahneyi kuruyorlar. Bu bana ağır geliyor, utanıyorum. Lev Nikolayevich, eseri düzeltmekle uğraşırken, Tanya ile ben kesinlikle ve coşkunlukla onu sahnede göstermek işine giriştik. Her şeyden önce gösterime katılacak insanları davet etmek gerekiyordu. Tanya, Tula'ya gitti ve güzel dostlarımızdan bir grup oluşturdu. S. A. Lopuhin ev sahibini, oğlumuz Sergey profesörü, Sonya Mamonova patronun hanımını, Tanyam ev hizmetçisini, Sergey'in hanımı Manya Raçinskaya Bets'ini, bizim Maşa aşçı kadını oynuyordu. Üç köylü harikaydı. Köylü Semyon, Vanya Raevski'yi çok güzel yaratmıştı. Hiçbir yerde, hiçbir sahnede, ben, köylü rolünü Vladimir Mikhailovich Lopatin gibi oynayan sanatçı görmemiştim. O, etkili ve aynı zamanda komik ve ifadeli bir tarzda oynuyordu. Biz ona çok gülüyorduk. İki perdeyi de iyi oynuyorlardı. Züppe Krikürin'i genç Alexander Singer, cömert çocuğu ise çocukların öğretmeni A. Bininci. Novikov sarhoş aşçı rolünde kimin oynadığını hatırlayamadım. Marangozlar çabuklukla sahneyi kurmuşlardı. Dekorasyonu ile çiftlik ağasının mimar kardeşi Berger ve biz uğraştık. Az zamanda çok güzel soba ve mutfak için diğer levazımatlar geldi. Tanya, aslında sadece bayramlarda gelmeye söz vermişti. Olsufyev, kardeşlerini, özellikle Mikhail Adamovich'i bekliyordu. O, gittikçe daha durgunlaşıyordu. Ve onların gelmeyeceğini öğrenince çok kederlendi. Annesinin ve ailesinin hatırını kıran ve yeni yılı onlarla aynı yerde karşılamayı istemeyen Misha Stahoviç de oynamak istemiyordu. Bayramlara, Lyova ve Kuzminski'nin kızları da geldiler ve eğlence başladı. Bize kalabalık gelirlerdi. Çocuklar kızaklarla iki iki Tula'ya yollanırdı. Çabucak rolleri öğrenir, var güçleriyle piyesi iyi oynamaya çalışırdılar. Evimiz misafirle doluydu. Yatmak mümkün olan her yerde, kurulmuş sahnede bile yatıyorlardı. Ben çok yorulmuş elden ayaktan düşmüştüm. Yemek, gecelemek, konaklamak, alıp götürmek ve bir o kadar kaygı vardı. Başlıcası da şuydu, kalbim sakin değildi ve çok sıkılıyordum, çünkü yirmi üç Aralık'ta çocuğum Vaneçka yeniden hastalanmıştı ve ateşler içinde yanıyordu ama ben derdimi ve rahatsızlığımı dışa vurmuyor, gençlerin şenliğini bozmak istemiyordum.
Lev Nikolayevich, yine de kendisinin ve yakınında olan insanların hislerini iyi tahlil ediyor ve kendi fikirlerini yirmi yedi Aralık bin sekiz yüz seksen dokuz tarihli günlüğünde şöyle ifade ediyordu. Çocukların hepsi Tula'ya eğlenmeye gidip, beni ihata eden hayat yalanından ve onların yanılmalarını, hakaret etmeden onlara göstermek için yöntem bulamadığımdan eziyet çekiyorum. Benim piyesimi oynuyorlar ve doğrusu, bana öyle geliyor ki, onlara tesir ediyor ve kalplerinin derinliklerinde, hepsi utanıyor ve sıkılıyor. Ben ise daima utanç duyuyorum, etrafta böyle yoksulluk var iken bu akılsız israfçılara göre utanıyorum, dün eğlence vaktiydi, topluluğun sayı hesabı yoktu, herkese zor geldi. Vera, hıçkırarak ağladı. Ama ağırlık yoktu. Herkesin keyfi iyiydi. Herkes rolünü daha güzel oynamaya çalışıyordu. Lopuksin, kendini ev sahibi tipini iyi oynuyordu. Tanya, ev hizmetçisini canlı ve güzel oynuyordu. Bizim Sergey de, Seksatov rolünün üstesinden gelmişti. Nikolay Vasilyevich Davıdov ise profesör rolünü çok güzel oynadı. Lev Nikolayevich, oyunlara gelir ve başkalarına da sirayet eden o gülüşle nedense tek o başarır güler ve oyunu izlerdi. otuz bir Aralık bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ise günlüğüne yazdı, bu günler, meşk, temaşa idi, çok insan toplanmıştı ve bütün bu günlerde ben sıkılıyordum, belki de piyes kötü değil, ama herhalde utanç duyuyorum. Tanya'ya acıyorum, o nazlanıyor, o da bedbaht'tır, komediyi düzeltmek istiyorum. Tanya ise bedbaht idi. Yolunu gözlediği konuklar gelmemişti. Bütün bayram hava güzeldi, sıcak ve sakindi, bütün şehir gençleri eğlence arası kent hayatının lezzetlerinden yararlanıyorlardı, hem paten hem atlara koşulmuş kızak sürerlerdi. Misha Stahoviç bir günlüğüne bize gelmişti, daha fazla kalması için rica ettik, o karar veremedi. Böyle neşeli topluluğu bırakmak istemiyordu ama buna bakmayarak gitti ve Petersburg'da kız kardeşime bizim hakkımızda konuştu. Kız kardeşim daha sonra aralarında geçen sohbeti haber verdi. Ha, Yasnaya'da ne var ne yok diye soruşturdum. Şenliktir, diye ifadeli şekilde cevap verdi. Sofya, onların hepsini nasıl doyuruyorsun? Strahoviç, taatlı, dedi, bu kadar insan nerede yatar? Güzel yatırlar, diye Stahoviç incelik etti. Bu kadar gürültü patırtı içerisinde her şey yeterli geliyordu. Tula'dan ve Yasnaya Polyana'nın civar yerlerinden hayli insan gelmişti. Keşiş ve tüccarların hanımlarını da davet ediyorduk. Şaşkınlık içerisinde izlerdim. Hepsi, beş oyundan sonra oyunu çok güzel oynarlardı. Yadımdadır, Rus dili öğretmenimiz Alexey Mitrofanoviç Novikov abartılı bir şekilde komediye hayran kaldığını söyledi. Nedense bu Lev Nikolayeviç'in hoşuna gitmedi. T R O I T S A, Dini Bayram, Y O R T U, günü. Kuzminskiler de Yasnaya Polyana'ya göçtüler. Ayın on sekizde, Troitsa gününde, Lev Nikolayevich kendini iyi hissetti.
Hem süslü hem tantanalı bir kahvaltı oldu. Kentten kadınlar ve akordeon çalan gençler gelmişti. Çok insan toplanmıştı, okuyorlar, oynuyorlardı. Kurabiye, kırma sakız, ucuz gofret satan kadın da geldi. Biz ondan getirdiği şeylerin hepsini aldık ve kent çocuklarına dağıttık. Sonra bir vakit hepimiz meşeliğe yollandık. Ayinlerinde renkli elbiseleri olan kızlar ve genç çocuklar göllü meşeliğe dağıldılar. Akçakayın budaklarından çelenk ördüler ve başlarına koydular. Bizim çocuklar için de çelenk ördüler ve açık kalple onların başına koydular. Daha sonra bütün kalabalık, genç yaşlı, çelenklerle geriye dönüp eve yollandık. Yolda şarkı okuyor, defe vurup raks ediyorlardı. Aheste aheste süzülerek ciddi ciddi kendi rakslarını güzel oynuyorlardı. Sonra çelenkleri nehire atmaya gittiler. Daha uzağa atmaya çalışıyorlardı. Çelenk batar diye korkuyorlardı. Çelengin batması, çelengi atanın bu yıl ölmesi demekti. Akçakayın çelenkleriyle bütün nehir yeşillendi, kalabalık ise şarkılarla kentte döndü. Her yıl yapılan bu putperestlik merasimi ne ile izah edilir? Ben bunu hiçbir vakit anlayamadım. Bunda yapmacık ve sevinç getirmeyen bir şey hissederdim. Ama çocuklar ve hizmetçiler her yıl yapılan Troitsa günü bayramını seviyorlardı ve ben ona mani olmuyordum. Strahov'un M E K T U P L A R I N D A N. Bu yaz N. N. Strahov da bizde konuktu. Lev Nikolayevich onunla düzenli mektuplaşırdı ve bazen eserlerini Strahov'a verip okumasını ister, fikrini alırdı. Bir defa Lev Nikolayevich, Strahov'a, sen beni haddinden fazla yorumluyorsun, ben ise noksanlarımı bilmek istiyorum, diye yazdı. Strahov da ona aşağıdaki ince ve akıllı cevabı vermişti, siz benden noksanlarınız hakkında soruyorsunuz. Aslında onları görüyorum ama aynı zamanda gördüğüm meziyetlerinizdir. Ben sizi sınamak isterim. Bazen siz, benim yanımda tartışıyorsunuz, paradokslar ve aşırı fikirler sürüyorsunuz, Pyotr Fyodoroviç Samarin'le gün içinde olduğu gibi, o an ben sizi dehşetli şekilde ayıplamak istiyorum. Daha sonra, sizin esas noksanınız şudur ki, siz bugünkü hissiyatınızla yaşıyorsunuz. Siz bu hissiyattan başka her şeyi reddetmeye hazırsınız ve önceleri merakla yaşadığınız şeyleri aklınızdan çıkarıyorsunuz, sizde en düzgün olmayan şey inkardır. Sizin fikriniz ve hisleriniz dairesinin kenarında olanların, keskin ve katı reddedilmesidir. Kim bizimle değil, o, bizim aleyhimizedir, bu doğrudur. Ama bu o demek değil ki, biz bizimle olmayan herkesin aleyhineyiz. Benim tarafımdan ben sizi her şeyden çok, unutkanlığınıza, kalbinizin geçmiş hayatını akıldan çıkarmanızı kınıyorum. Şu var ki bu kaçınılmazdır, ama ben bazı hallerde öyle hafızalıyım ki sizde bunun aksini görünce şaşırıyorum. Bizde, bir ay misafir kalan N. N. Strahov, E. A. Fetgil'e gitti, orada şair Polonski ile karşılaştı. Oradan, yirmi dört Temmuz bin sekiz yüz doksanda yazdı, tabii ki, sohbetler esasen şiirden, Merjil, Faust vesaire.
Hakkında oluyor. Yasnaya Polyana'da kaynayan canlı çeşmeden sonra, ben, onların dar ve sessiz yoluna düşmüşüm. Oğullarımın dini meclise cevap mektubu. Bu yıl, bin sekiz yüz doksan yılının Mayıs ayında, Novoye Vremya'da dini meclisin raporundan titizlikle seçilenler basılmıştı. Orada Lev Nikolayevich, kendi kuramını bizim Koçak Mahalle Kilisesi'nde cesurca yaydığı için kınanıyordu. Ve satır arasında belirtiliyordu ki, büyük çocuklar, babasının bu tarzını sınırlandırabilir. Üç oğlumuzun, Sergey'in, İlya'nın ve Lyova'nın cevabı, bizim bütün ailemizi hiddetlendirmiş olan bu yazının düzeltilmesi iyi olur, cevap budur. Saygıdeğer editör. Novoye Vremya'nın sekiz Mayıs tarihli basımında, Koçak Mahalle Kilisesi'nde, Graf ellinci N. Tolstoy'un, Dünya Bakışının ve Ahlaki Akidesinin Yayılması, na dair Dini Meclis'in üst savcısının bin sekiz yüz seksen yedi yılı raporundan bazı bölümler alınmıştı. Okuduğumuza göre, Graf Tolstoy'un kendi malikanesinden, kentlilere, eskisi gibi yardım etme imkanı yoktur. Çünkü onun büyük oğulları babalarının savurganlığını sınırlandırmaya ve onun kendi mülkiyetine karşı hatalarını takip etmeye başladılar ve artık onu kendi malikanesinde istediği gibi ağalık etmesine izin vermiyorlar. Babamızın yalnız şahsi emekle yaptığı yardımı, hakiki saydığını belirtmiş ve kabul etmişsiniz. Bu kabulünüz ile bu savurganlık olmayabilir. Dini Meclis Savcısının raporunda deniliyor ki, Graf Tolstoy imkan olduğunda fakirlere zahmetli de olsa yardım ederdi. Ve rapordaki hiçbir şeye dokunmayarak, biz, Graf ellinci N. Tolstoy'un büyük oğulları olarak bildirmeyi bir görev bildik ve babamızın savurganlığını sınırlandırmaya hiçbir zaman izin vermezdik, çünkü bunda bizim hiçbir hakkımız yoktur. Hatta onun hareketlerine her tür müdahaleyi de kendimiz tarafımızdan saygısızlık kabul ederiz. ellinci N. Tolstoy'un büyük oğulları, Sergey, İlya, Lev Tolstoylar. Başka gazetelerde de yayınlanmasını rica ederiz. Bizim çocukların niyetlerinde iyi yönler çoktu ama Lev Nikolayevich nedense onları görmüyor ya da görmek istemiyordu. Çünkü çocuklar kendi yolları ile gidiyordu, Lev Nikolayevich ise onların kendi ideallerine tabi olmalarını istiyordu. O, çocuklara kızardı, bu nedenle üç Eylül bin sekiz yüz doksandaki günlüğünde çocuklarından kırgın olduğunu yazdı ve daha sonra, çünkü onlar kimdir? Benim çocuklarımdır, her yönden hem cismani hem de manevi açıdan benden türediler. Onlara şimdi oldukları gibi ben katkı yapmışım. Bunlar benim günahlarımdır ve hepsi karşımdadırlar. Onları terk edip gitmeye benim niyetim yoktur, hiç de olmadı. Onları bilgilendirmek lazımdır, ben ise bunu başaramıyorum, benim özüm pis. altı Eylül'de yine yazdı, kabul, ben kendi aile hayatımı kötü kurdum, günah da bendedir, o beni ihata ediyor. O zaman Nikolay Nikolayevich G. Yasnaya Polyana'da misafirdi. O, çalışıyordu, Lev Nikolayevich'in büstünü düzeltiyordu ama Lev Nikolayevich hastalıktan sonra çok yalın olmuştu, ona göre büst pek iyi değildi. Ben onun hakkında Varna Nakornova'ya yazdım, büst pek okşamıyor, uygunluk yok.
Ne ise güzel bir şey, ama Lyovoçka'da gördüğüm çekicilik büstte yoktur. Maşa'nın ve benim, Tanya'm tarafından başlanmış portresini, G. çizip bitirdi, yine de noksan görünür, güzeldir ama içten gelen ışık yoktur. Sonuçta Nikolay Nikolayeviç G'nin ve Tanya'nın, kara kalemlerle çizdiği resim, hem ifade hem de gülümseyen genç görünüşüyle iyi oldu. G. Lev Nikolayeviç'in büstünü Petersburg'a Tunç'tan sipariş vermek için alıp gitti. O kendi işinden o kadar da razı değildi ama adaletle diyordu, her şey bir yana, ben bu büstle şimdiye kadar Tolstoy'un büstünü yapmayı akıllarına getirmeyen heykeltıraşlara meydan okudum. Kızım Maşa'nın portresi hakkında şöyle diyordu, Tanya, yalın çizmiyor. Onun karakterini vermiyor. O, Maşa'yı dantel elbiseyle hanım gibi çiziyor, dantelli eteği kara kalem ile renklendirdi, kaftanı sakladı. Maşa'yı daha güzel tasvir etmek lazımdır. G. De samimi, cefakar ve şen yönler çoktu. O, çabuk alışırdı ve insanları severdi. Yıkanmayı severdi. Bunun için, hamamı sık sık ısıtmaya çalışırdı. Akşam, bütün gençleri, çocukları, misafirleri, hatta Lev Nikolayeviç'i bir yere toplar ve çeşitli oyunlar oynarlardı. Bazen çocuğum Vaneçkan'ı da oraya getirirdiler. bin sekiz yüz doksan bir.